Ne?
Anne? Annem ne yapıyorsun sen? Oyuncak mı yapıyorsun, elbise mi?
Oyuncak. Oyuncak.
Anneciğim örümceğin yine masanın üstünde geziyor. Ay portal açıldı Arden'in yanında. Anneciğim portaldan içeri düşersin. Hemen kapatayım şu portalı. Oh kapattım ya. Almila biliyor, Murat biliyor musun? Almila'nın evcil hayvanı var. Bir örümceği var.
Koka.
Nasıl bir hayvan?
Koku.
Koko değil, örümceği var Almila'nın.
Koku mu?
Sürekli yanına geliyor. Portalın içinden çıkıp geliyor. Değil mi anneciğim? Almila Wednesday gibi olduğu için hiç korkmuyor. Örümcekle arkadaş olmuş Murat.
Aa.
Evet, sürekli yanında geziyor.
Nasıl bir arkadaşı bu? Nasıl bir tipi var?
Ya kocaman örümcek ayağının yanında görmüyor musun? Öldürme sakın. Hayır.
Arkadaşın mıydı o senin?
Evet arkadaşı öldürme.
<laughs>
Anneciğim örümceğine sahip çık, baban onu.
Benim değil bu.
Hemen portalı açıyorum, örümceğe geri yolluyorum ben portala.
Fokuş. Fokuş. Abrakadabra. Portal. Açık. Örümcek gitsin.
Kapandı kızım. Ay ne oluyor? Ne oldu Tombik?
Mama, mama, mama.
Mama istiyorum diyor. Ne maması? Çay istiyorum diyor. Ya küçücük çocuklar çay mı içer ya? Aa!
Mama.
Sen ne istiyorsun?
Oyuncak oynar. Oyuncak oynar. Çay içmez.
Evet, bebekler oyuncak oynar.
Oyuncak oynar.
Ardencim senin yok mu ya oyuncağın? Yok mu anneciğim oyuncağın? Şu çekmeceye bakayım, sana bir oyuncak bulayım. Ay, maske çıktı. Bu maske kimin? Aman tanrım.
Ay, bip, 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 ayo.
<laughs> Kim arıyor kızım? Kimmiş o?
Ay dede.
Dede mi arıyor? Al Arden. Al sana da kaplumbağa anneciğim. Al karetta karetta. Yakala oğluşum hadi.
Ay, ay.
Ne oldu kızım?
Dedemle konuş.
Alo? Almila'nın dedesi.
Çık, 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 çık.
Ne oldu? Maskeye krem mi sürüyorsun anneciğim? Ne oluyor ya? Almila bu maskenin adı ne? Kim bu?
Anne maskeli gelmiş olmasın?
Hey!
Anne.
Dididit dididit.
Anne kapı çaldı.
Hey! Koş bakalım kim geldi bu saatte? Bakalım bakalım kim gelmiş. Açabilecek misin?
Kim gelmiş? Kimse yok. Aa, o da ne? Almila ne o? Maske var bir tane. Bir de şeker mi o ne?
Şeker getirmiş bize.
Kim getirmiş?
Maskeli adam dur Erdem.
Hadi içeri girelim. Allah Allah.
İçeri girelim, gel hala.
Arden gel oğlum. Al. Arden kaçma kaçma. Arden gel buraya. Gel anneciğim. Almila.
Anne zehirli olmasın.
Olabilir kızım. Nereden çıktı o ya? Almila önünde bir portal var. İçinden sürekli bir örümcek çıkıyor. Söyle kızım gitsin ya.
Dur dur, yapma yapma oğlum.
Kızım örümceğine söyle gitsin, hokus pokus yap. Almila kov şu örümceğini artık.
Erdem bir tane yemek istiyor.
Almila. Beni duydun mu? Hokus pokus yapar mısın?
Erdem bir tane yemek.
Ben yapayım bari, bu yapmıyor. Hokus pokus. Portal kapansın.
Erdem yemek istiyor, açar mısın?
Baban orada oturuyor, açtır hadi kızım.
Baba Erdem bir tane yemek istiyor, aç.
Evet.
Ama bu sihirli olabilir mi?
Demek buradaki 3 rengi tutturabildiğin zaman kazanıyorsun.
Aa! Oyun oynayacaksınız.
Evet, oyun oyna.
Değil
Almila oyunu kazanırsan yiyebilirsin.
Fenomen.
Bir tanecik.
Ay bu örümcek sürekli çıkıyor. Ne yapacağız?
Bakalım Almila kazanabilecek mi? Şuraya koyalım. Hemen.
Benim
Bir tane Arden'e verelim.
Hemen kolu çeviriyoruz. Kolu çeviriyoruz.
Ay Arden yaratığa falan dönüşmesin.
Bakalım bir kere çevir. Yok yok öyle değil, kıracaksın.
Nasıl?
Aa, düştü.
Bakayım.
Kazandı bir tane.
Dur.
Heh.
Mama, mama, mama
Ay şu çocuğa yazıktır, verin bir mama.
Tamam.
Yazıktır şu çocuğa bir mama verin ya.
Şimdi kol çeviriyoruz. Arden'e de bir tane geliyor.
Bu sakız.
Bom.
Ne?
Sakız yutulum sakız.
Yutulan sakız.
Hı hı.
Bakın şimdi burada böyle çevirdiğiniz zaman hızlıca
<laughs>
<laughs>
şanslıysanız kazanıyorsunuz.
Ya.
Böyle dönüyor.
Aa, muz çıktı.
Muz mu kazandık?
Evet.
Şimdi bir daha çevirelim bakalım kazanabilecek miyiz?
Arden kazandı mı Arden?
Bir daha çevirdik. Oo, jackpot. Üçü birlikte. Jackpot geldi. Yani düşmesi lazımdı da.
Jackpot ne ya?
Yani kumar <laughs>
<laughs>
Unutacağım.
böyle
Ben bu sakızı.
Hey, oğluşum nasıl mutlu oldu.
olmadı. Bu sefer bir daha yapalım.
Oğluşuma verin ya.
Olmadı. Şimdi buraya evet.
Ya benim oğluşuma da verin ya.
Of, gelmiyor Almila.
Almila çok sıkıştırdığı için gelmiyor.
Almila kafanı çek anneciğim. Ne yaptın Almila? Oğlum poşet yenir mi?
Bozuldu mu? Bu niye böyle gelmiyor?
Ay, şeker yiyemeyecek çocuklar.
Dur bakalım. Bir daha yapalım.
Murat kim bırakmış ya?
Aa, kazandık.
Aa, Arden al bakayım.
Al bakalım Arden.
Al bakalım oğluşum.
Minicik elinle al.
Oy benim tatlı
Alamadım.
Oley.
kuşum. Alkış oğlumu.
Şimdi bakalım Almila'ya gelecek mi? Almila kameraya göster.
Hadi.
Olmadı mı? Bir daha deneyelim.
Olmadı. Çok değişikmiş değil mi?
Hı hı.
Ya bana ne, ben de yapacağım. Sıra bende.
Hadi bakalım. Şimdi annemiz yapsın.
Ne yapmam gerekiyor?
Aşağı doğru hızlıca çevirip bırakıyorsun.
Tamam.
Hızlıca. Böyle. Almila dur bakalım.
Oley, muz geldi bana. Aa, turuncu geldi.
Aa, bir şey kazandınız.
Aldım. Nasıl bana bakıyor versin diye.
Bana yeşil.
Ben şimdi bana geliyor mu bakalım.
Bakalım babana gelecek mi?
Aa, gelmedi. Şimdi gelecek mi bakalım. Bir daha deneyelim. Arden hile yapıyor. Muz.
Mumlar.
Düş bakalım muz, düş düş bana.
<laughs> Mavi.
Düştü bir tane.
Ama sana mavi gidersin.
Bana mavi geldi. Oley. Şirinler olacağım ben şimdi.
Ay sihirli mi? <laughs> Bu daha çok papağan gibi oldu ama.
Ha, burada kapağı da varmış.
Ya. Nereye gitti?
Arden.
Olamaz.
Yine mi canavar?
Arden alıp kaçmış.
Dökecek az kalsın.
Kapatalım kapağını.
Hile yapıp üstten almamak için. Şimdi böyle.
Ama görmedim ya.
Geldi geldi, bir tane daha gel.
Sen de. Sen
Oo, sarı.
İyi de bunu niye kapımıza bırakmışlar ki?
Çocuklar acaba bunlar sihirli mi?
Bence kesin sihirli. <gasps> Murat, bunların yüzü simsiyah maske oldu.
Aa, sihirli miymiş bunlar?
Aa! Sihirli mi senin de yüzün?
Büyülü.
Senin de yüzün siyah oldu.
Oh no!
Nasıl kuzum?
Olamaz. Çocuklar ne oldu size? Arden çok da tatlı bir şey oldu ya. Maskeli.
Savaş bacı gibi mi oldular?
Kara maskeli, kara. Simsiyah.
Aa, bana turuncu geldi.
Hala yemeye devam ediyorlar ya. Bunlar akıllanmayacak ya. Kızım yemeyin. Kızım yemeyin, sihirliymiş bunlar.
Oley.
<laughs> Kızım sihirli çıktı, yemeyin.
Anne bu portakal adamı dönüştürmesin.
Sen zaten şu an kara maskeli bir adama dönüştün.
Babana bak, hayduta benzedi ya. Arden. Arden yemeyin artık şunu, bırakın. Hadi verin onu bana. Verin şunu. Bak buna dönüştünüz, buna dönüştünüz. Bunun gibi siyah oldunuz işte.
Bakalım geldi.
Of ya, ne kadar kötü bir şey bu. Şunlara bak, üçü de maskeliye dönüştü ya. Arden sen neyi bekliyorsun anneciğim?
Ana şeker geldi. Şeker.
Yine mi geldi? Oyunu kazanmasan yine mi geliyor şeker? Hii, aman Allah'ım. Verin şunu bana. Verin bakalım. Verin şunu. Ver bakalım şunu. Hayır, yasak, daha yenilmeyecek. Yasak. Almila ver şunu. Almila ver şunu. Getir şunu Almila. Almila getir şunu. Neyse siz uyuyunca ben onu alırım elinizden.